Yıllardır satın almadığım mutfak ürünleri serisinin devamı. Bu sefer mutfak bezlerini konuşacağız. Daha önce mutfakta kullandığım streç film, alüminyum folyo, yağlı kağıt, kap bonesi gibi ürünleri neden kullanmadığımı, alternatiflerinin ne olduğunu söylemiştim. İzlemediyseniz gidip onu izleyebilirsiniz. Yine tek kullanımlıkları, neden kullanmadığımı, alternatiflerinin ne olduğunu konuşacağız. Başlayalım. Yine arkayı toplamadım. Mutfak bezleri deyince aklımıza gelen ilk şey bir kağıt havlu değil mi? Kağıt havludan başlayalım. Yine git gel yapmayayım. <laughs> Bunu az sonra anlatacağım. Kağıt havlunun mutfak için çok pratik olduğunu farkındayım. Ama kullanmayı bıraktıktan sonra kullanmanın da büyük bir ihtiyaç olmadığını fark ettim. Bir kere kağıt havlular sadece kağıttan oluşuyor. Evet ya plastik değil, bu bir problem değil diyecek olursanız burada problem daha önce de anlattığım gibi plastik olmalarından daha önemli bir şey var. Bunların tek kullanımlık olması. Tek kullanımlık kültürsüzlüğüne neden olması. Kullan at. Bir kağıt havlu üretilirken o kadar yüksek kaynak tüketiyor ki, bize gelene kadar o kadar çok yüksek kaynak tüketiyor ki, bir de onun üzerine biz onu kullanıp atıyoruz. Attıktan sonra o geri dönüştürülemiyor biliyorsunuz. İmha edilene kadar o kadar yüksek kaynak tüketiyor ki ne gerek var diyorum. Bir de son zamanlarda böyle pufuduk kağıt havlular, renkli kağıt havlular, kokulu kağıt havlular görmeye başladım. Ne gerek var? Çok çok talihsiz. Kağıtlar da öyle kendiliğinden oluşmuyor. Ağaçlardan elde ediliyor. <laughs> Biliyorsunuz ağaçlar. Bunun yerine tahmin edebileceğiniz gibi yıkanabilir ürünler kullanıyorum. Eski, artık kullanmayı tercih etmediğimiz bir havluyu küçük parçalara keserek ve kenarlarına böyle basit overlocklar çekerek kullanmaya devam ediyoruz. Bakın kağıt havlu yerine. Gördüğünüz gibi lekeli. Tabii ki lekeli olacak. Çünkü çay suyu temizliyorum, kahve suyu temizliyorum, meyve suyu temizliyorum. Tabii ki lekeli olacak. Şuradaki su tabii ki lekeli olacak. Leke kir değildir. Burada anlaşmamız gerekiyor. Ha kirli derseniz bak burası farklı. Bunlar tabii ki mutfak kullanımına göre değişiyor. Örneğin 2 gün sonra kirlendiğini varsayalım. Bir temizlik bezi kovam var. Temizlik bezi kovamın içerisine atıyorum. Sonra o kova dolunca makineye atıyorum ve hepsini birlikte yıkıyorum. Şimdi çok fazla su tüketmiyor muyuz diyecek olursanız. Evet tabii ki su tüketiyoruz ama çok fazla su tüketiyor muyuz konusunda sizinle aynı fikirde değilim. Neden? Her ürün üretilirken su tüketir.
Mesela bir tişörtün üretiminde 2400 litre su harcanır diyoruz ya biz. Bu şu demek. Pamuk tohumu tarlaya düştüğünden itibaren o tişört bize gelene kadar hem tarlada tüketilen su miktarı, hem onun yıkanması için kullanılan su miktarı, onun yumuşatılması için kullanılan su miktarı derken toplamda 2400 litre su harcanıyor. Bütün ürünlerde böyledir. Bir ürünün sizin gözünüzün görmediği ama tükettiği binlerce litre su vardır. Tek kullanımlıklarda sorun şu. Bunu her bir ürün için her defasında yapıyor olması. Bu ürün de üretilirken su tüketti. Bu ürün de kullanılırken su tüketiyor. Doğru, kabul. Ama bu bir tek kullanımlık olsaydı çok fazla miktarda su tüketti, kullandık, attık. Yenisini alırken de yine çok fazla su tüketilmiş bir ürün alacaktık ve yine atacaktık. Bakımını her defasında yapıyoruz. Bir gün içerisinde kaç yaprak kağıt havlu kullandığınızı düşünün. Ve bunu kaç kez yapıyorsunuz? Şu anda su üzerinden bu konuşmayı yapıyoruz. Bir de enerji var. Bu ürün üretilirken, ürün bize gelirken, ürün bizden gittikten sonra tüketilen bir enerji var. Yani saldığımız bir karbon var. Yani su sadece su değildir. Yani enerji sadece enerji değildir. Gözümüzün görmemesi olmadığı anlamına gelmiyor. Sanal su nedir? Su ayak izi nedir? Bunları bilmeniz, bunları takip etmenizin önemli olduğunu düşünüyorum. Yani yıkanabilir ürünler çok fazla su tüketir <laughs> diyemeyiz. Ha o da olabilir tabii ki. O ham maddeye göre değişir. Ama anlaştık mı? Ay bir de farkında mısınız? Kağıt havluya hiç para vermiyorum. Geçen gün çok pahalı olmuş. Bu arada leke çıkarıcılarla bu lekeleri giderebilirim. Bu lekeleri gidermeyi ben tercih etmiyorum. Önemli olan temiz olması. Lekeli olup olmaması umurumda değil. Geldik sarı beze. Tezgahların üstünü temizlediğimiz bu sarı bez yerine de yine bunları kullanıyorum. <laughs> O sarı bezler her ne kadar pamuk gibi görünse de aslına bakarsanız polyester. Ve polyester çok fazla bakteri tutar maalesef. Bunu tercih etmiyoruz. Ya zaten o böyle minik lifleri de beni çok rahatsız ediyor. Temiz de hissetmiyorum. Sarı bez. Sarı bez çok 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 uzun süre önce hayatımdan çıkardığım bir şey. Tezgahta kullandım. Yani sarı bez yerine de bunu kullanıyorum. Mutfakta el silmek için kağıt havlu kullanıyorsanız eğer, onun yerine küçük havlu kullandığımı da göstereyim. Şu minik el havlularını kullanıyorum.
Bunları. Bulaşık süngeri. Bulaşık süngeri yerine önerebileceğim birkaç şey var. Kabak lifi, bunu biliyorsunuzdur zaten. Bildiğimiz bir lif kabağının, büyük lif kabağının bir parçası. Şu anda sert ama ıslanınca yumuşacık oluyor. Büyük bir kabaktan kestiğiniz için de çok uygun fiyatlı oluyor. Bunu çok uzun süre kullanabilirsiniz. Kullandıktan sonra da toprağa gömebilirsiniz. Kompost oluyor. Yün lifi. Sarı keçilerle birlikte yapmıştık. Çok özeldir benim için. Koyunların yünleri kırkıldıktan sonra kırkılan o yünler çöp olmasın, değerlensin diye yaptığımız liflerden bir tanesi. İpçiden aldığımız o yün ipler aslında yün değiller. Onlar akrilikler. Üzerine bakabilirsiniz. %70, %80 oranında akrilik var. Onlar plastik. Ha ben onları kullanıyorum. Bu kötü mü? Hayır, asla değil. Ama onlar kompost edilemez. Bunu bilerek kullanın. Bunlar kompost edilebilir. Muz lifi. Bizim ülkemizde muz üreticiliği var biliyorsunuz. Muz lifleriyle de artık karşılaşıyoruz. Bu kabak ve yün lifine göre bir tık daha sert. Ama bakın çok uzun süredir kullanmama rağmen hala eskimedi. Çok güzel bir ürün. Ve bu da kullanıldıktan sonra artık kullanılamayacak duruma geldikten sonra kompost olabiliyor. Bulaşık fırçası da kullanıyorum. Kullandığım fırçalardan bir tanesi bu. Bu bir sebze fırçası. Havuçların, patateslerin dışındaki kumunu temizlemek için ama temizlik ürünü olarak da kullanılabiliyor. Bunlar da kompost olabiliyorlar. Geldik son sıramdaki ürüne. Mikrofiber bezler ne ki? Bundan daha çok nefret ediyorum. Islak mendil. Islak mendil kullanmıyorum tabii ki arkadaşlar evimde. Tabii ki ıslak mendil kullanmıyorum. Dışarıdan bir şey aldığımda da ıslak mendili göndermeyin diyorum. Getirirlerse de iade ediyorum. Birisi bana zorla ıslak mendili verirse bile kullanmıyorum. Benim çocuğum var, ıslak mendil kullanmak zorundayım diyenler ayrı. Ben mutfakta ıslak mendil kullanmıyorum. Islak mendili nerede kullanıyoruz? Masanın üzerini temizliyoruz. Penye var, bakın penye. Havlu var. Bunu nemlendiriyorsunuz, temizliyorsunuz. Ağzımı tabii ki ıslak mendille temizlemiyorum. Tabii ki. Gidiyorum sabunla ellerimi ağzımı temizliyorum. Yemek masasının üzerine ıslak mendille tabii ki temizlemiyorum. Çünkü ahşap o, mahvolur. Bezle, nemli bezle temizliyorum. Mutfaktan çıkalım. Ayakkabımı neyle temizliyorum? Nemli bezle temizliyorum. Gerekirse sabunluyorum, onunla temizliyorum. Yapmayın arkadaşlar ıslak mendil. Bir de peçetemiz var. Yemek masasında tabakların yanına peçete olarak tek kullanımlık peçete değil, çok kullanımlık peçeteler koyuyorum. Bu ürünlerin birçoğundan daha önce geçtiğim şey kumaş peçete olabilir. Başka bir şey daha göstereceğim.
Peçeteliklerim bile var. <laughs> Seramikten yapmıştım. Şu anda şekil yapmadım ama artık siz şekilli olduğunu düşünün. <laughs> Ya güzelliğine bak. Yıllardır mutfağıma kağıt havlu, peçete, ıslak mendil, bulaşık süngeri, sarı bez gibi şeyler almıyorum. Bu sayede çöpe atmıyorum ve çöpten kurtuluyorum. Aynı zamanda da bunlara para ayırmıyorum. Evimin temizlik bezleri için bir başka gün konuşuruz ama sizi şaşırtmayacağım. Tek kullanmıyorum. Yıllardır satın almadığım ürünler serisine devam etmemi istiyorsanız bir yorum bırakın, bir bilgi verin, bir ışık yakın. Ben anlayayım. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.